Köyde gezmeye devam ediyoruz. Tam yüz on iki yıllık bir taş. yüz on iki yıldır bu taş buradan yerinden oynamamış. Hiç kimse de bu taşı buradan kaldıramamış ve kaldırmamış. Böyle kalmış. Peki bu gördüğünüz etten kemikten taş kaç yaşında? İşte bu da tam yüz on iki yaşında. Ha siz inanmıyorsanız su ağacı diye bir şey çıktı. Seni kimlik numarasıyla girerler, bakarlar kaç yaşında olduğuna. Doğru mu?
Hı?
Ne hı?
Ne?
Anlamadım.
Anlamayın ben.
Beni anlıyor musun?
Bak duymuyor.
Beni anlıyor musun?
Hı.
Devlet maaş bağlamış. yetmiş yaşın üstündekilere iki milyon lira maaş bağlamış.
Vallahi.
Bir de araba verecekmiş.
Ha. İyi lan o.
Nasıl duydun?
Hı.
Nasıl duydun?
İyilik duyan kötülük anlamaz.
<laughs> Ya para deyince, araba deyince duyuyorsun.
İyiliği anlar, kötülüğü anlamaz.
Ha, iyiliği anlarım, kötülüğü anlamam diyor. Güzeli görürüm, çirkene gözümü yumarım diyorsun.
Aa, öyle değil.
Neyle?
Hı.
Ne?
Senin bildiğin gibi hareketler yok bende.
Senin bildiğin gibi hareketler yok bende diyorsun. Doğru mu? Ne tür hareketler var sende?
Bin bir türlü hastalık var.
Ne var mesela sende?
Başka bir şey yok.
Ne var ne? Neyin var?
Ne bileyim?
Kulağın duyuyor.
Yok, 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 yok.
Kalbin çalışıyor. Şekerin yerinde. Tansiyonun gayet iyi.
Bak, çok akıllısın sen.
Yeşilin üstüne oturuyorsun. El hareketi yapma, eline sopayı alma.
Sen kendi hareketlerin gibi bak döverim, bak döverim, döverim, bak döverim.
Yapma bana Allah'ım. Ya yapma. <laughs> Beni tehdit etme.
Döverim.
<laughs> Kafamı yaracağım ya.
Döverim.
Beni mi döveceğim?
Döverim. Atlatma beni.
Ne?
Neler diyorsun sen ağzından çıkanlar neyi?
Ne dedim ben?
Ha?
Seni seviyorum dedim.
Hiç, hiç.
Seviyorum.
Hiç.
Seviyorum. Sen sevilmez misin?
Aa, araba veriyormuş ya yalan.
Ya seviyorum.
Mayış bağlamış yalan.
Nerede senin elin nerede öpeceğim? El nerede?
Yalanları nasıl boşuyorsun bana?
El nerede? El nerede el? Öperim o eli getir. Aa, el öpücü.
Aa, çok akıllısın sen.
E, neyim?
Akıllısın çok.
Çok akıllıyım.
Hmm.
Ha, asıl akıllı sensin.
Hmm. Hmm.
Demin şöyle bir nabzı yükselttin, yüzünü kızarttın, ses tonunu böyle volümü açtın, gideri yaptın, hemen şiddet uyguladın.
Neler neler?
Şiddet uyguladın.
Ha.
Senin hangi kulağın duyuyor?
Şiddet uygulamıyorum ben.
E, eline demin ne yaptın ya, süpürge sopasını aldın. Ha?
Ee, öyle gelinecek hakkından öyle gelinecek.
<laughs> İsmin ne?
İsmin Sadife.
Ne?
Sa Sadife.
Zadife.
He?
Zadife.
S'yle dokunur, Z'yle dokunur.
Vay, açıklamaya bak. Seylen de okulur, zeylen de okulur. Sadife de diyebilirsin, Zadife.
Zadife, Sadife.
Tamam, maşallahım var ya.
He ya.
doksan yedi yılın nasıl böyle zinde kaldın ya?
Öldüm ben, öldüm öldüm diriliyorum.
Ölüp ölüp diriliyor mu?
Çok fena, çok fena.
O nasıl oluyor? Benim bildiğim ölen bir daha dirilmez ya.
Kafam kafam yerinde.
Anca kıyamet gününde ya.
Kafa kafa yerinde yok kafa.
Kafa yerinde yok mu? Bu ne peki?
Kafa sargılı sargılı. Üşüyor, üşüyor.
Üşüyor mu? Ya Zadife anne vallahi billahi doksan yedi yaşındasın ha?
Üşüyor. Oo.
Ha? Devamlı burada mı oturursun?
Gene, gene iyiyim ben.
İyisin değil mi?
Gene anam iyi değilim de. <laughs> Allah razı olsun, kız bakıyor, kız bakmasa ben çoktan perper durarım.
Ne yer ne içersin sağlıklı yaşamak için?
Oo, ben e, süt pişirdim, üstünü yedim.
Hı. Kaymağını yedin.
E, kaynanam kızaracak.
Oo.
Öyle hanım hanım yapacak, öyle.
Kaymak kızaracak. Oo.
Abıdık gıbıdığa karnım tap.
Oy.
Ha.
Hareketlere bak Zadife annem benim be.
Ha.
Senle şöyle bir yürüyelim.
Ben, ben yürüyemiyorum.
Sırtımı alır götürürüm seni.
Yok yok.
Bak sırtımı alırım.
Ayıp olur.
Ayıp olmaz. O zaman benle beraber şöyle bir torunun sayılırım.
Ayıp olur, ayıp olur. Yok yok yok.
Şöyle bir köyde bir yürüyelim.
Yok yok. Yok yok.
Bir böyle güçlü bayan görsünler.
Yok yok. Yürüyemem gülüm, yürüyemem.
Ver bakacağız. Ver şu elini.
Yürüyemem bak.
Ver şu elini.
Yürüyemem bak.
Kırma beni. Az bir şey.
Bakalım ben bir, bir kendimi toplayayım da.
Bak. Topla, dur bakalım, kendini topla. Evet, Zadife annem değerli izleyiciler doksan yedi yaşında şu anda kendi kendi topluyor, kendini toplayayım dedi.
Geldik de gelmedim.
Hop maşallah doksan yedi yaşında Zadife annem kendini şimdi şöyle bir topladı. Şur. Evet. Hop. Vallahi bunu tutmadan kalktın ayağa. Dur bakayım giydireyim şu ayağını. Ha. Ha. Bas. Bas bakalım ha. Hop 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 hop. Tamam. Ha. Hadi bakalım ha.
Şöyle alayım ben.
Ha, evet evet. Ha, oh. Hadi bakalım gidelim. Tamam Murat, takip et bakalım.
Nereye gideceğiz şimdi?
Nereye gitmek istiyorsan oraya gidelim. Yukarı mı gidersin, aşağı mı gidersin?
<laughs> Aşağı gidelim.
He? Aşağı gidersin.
Yukarı, ağzı yukarı zor oluyor.
Tamam, sen aşağı doğru git, biz yukarı seni arabayla götürürüz.
Ha.
Evet değerli izleyiciler, gördüğünüz gibi doksan yedi yaşında Zadife ninem vallahi yolların tozunu dumanını attırıyor. Allah sana uzun ömür versin, sağlık versin, güzellikler versin.
Sağlık düzenliymiş. Allah!
Zadife annem, dediler ki Bilecik'in en güzel manilerini köyümüzün en güzel kızı Zadife söyler dediler.
Ha. Ha. Yok ben öyle bilemiyorum gülüm.
Vardır.
Bilemiyorum.
Çıkıda vardır, cepte vardır, burada vardır.
Yok. Hiç. Yok.
İki tane mani söyle, şu Türkiye mani duysun.
Ha, türkü söyleyeceğim.
Söyle.
Hadi bakalım.
Söyle.
Şu dağlar olmasaydı, çiçeği solmasaydı, Ölüm Allah'ın emri, ayrılık olmasaydı. Karanfilini çatal, üçü de pembe açar. İlişmeyin kızlara, alır bahçeyi geçer.
Allah Allah. Var mı başka bir tane daha?
Başka yok.
Yok mu? Seni yormayacağım ya.
Yok.
Bir tane çok kısa mani söyle o zaman, bir atasözü.
Ne yapacağım? Ne söyleyeyim?
Söyle bakalım, vardır senin hafızada.
Sinirler çevriliyor, sinirler çevriliyor, maniler söyleniyor, maniler söyleniyor. Senin gönlün elinden, senin gönlün elinden, benim gönlüm seninle, benim gönlüm seninle.
Ah ah ah.
Bitti.
Bitti. Bitti.
Hadi bakalım. Hoppa! Yürüyemiyoruz ya. Dağlar aşardım, tepeleri dolaşırdım.
Arabayla götürelim mi seni?
Yok. Ya, gidelim yavaş yavaş. Arabayla, araba kırk takları.
Tamam mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.